Hi mom, what do you think?
You look like a gangster.
Hepinize merhaba Müslüman olmayanların giremeyeceği grup üyeleri. Hepinize selamünaleyküm demek
Aleykümselam lan Berkay orospu çocuğu ha.
istiyorum buradan. Müslüman olmayanlara da
Lan yoksa. Lan.
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var.
demek istiyorum. Şimdi bu haftaki konumuz GÖT-RADAR arkadaşlar. Göt Radar'da kimin ne kadar götlük yaptığı onun üzerinden puanlandırılacak. Ve bazı cevapsız soruların neyse. Gel gelelim ki velhasıl bu hafta olmuş olan olayların ekibimiz olarak arka planda da Yusuf arkadaşım var. Sen de selam ver Yusuf.
Merhabalar.
Birazcık sorularımız var. Bunların cevaplarını arayacağız. Cevaplarını bulamazsak da akıl yürüteceğiz diyelim. Beyin fırtınası yapacağız gibi düşünelim ilk öncelikle.
Oh. Çok şükür ya
Şimdi ilk olarak kiminle açalım Yusuf? Sen söyle, onunla açalım programımızı.
Uyuşturucu işlerine Hüsreva bakıyor. Silah kaçakçılığı Laz Ziya'dan soruluyor. Kumarhaneler Tombalacı Mehmet'e bağlı. İnfazları Testere Necmi ve ekibi yapıyor.
Emoş'la başlayalım. Şimdi ilk öncelikle Emoş hakkında çok fazla sorulan soru oldu arkadaşlarımız arkasından. Yani isim vermek istemiyorum ama bazı grup üyeleri tarafından bir sorulara yağmuruna tutuldu Emoş. Ben buraya gelmeden önce Emoş üniversite kazandı. Ama bu zamana kadar üniversiteden ne bir video, ne bir fotoğraf, ne bir ders, ne bir şey, hiçbir şey görmedik. Onun haricinde yani ne bir, ne bir kız vardı ne başka bir şey vardı. Ben bunu anlayamadım. İlk öncelikle sorulardan soruların biri şu. Emoş aslında hiçbir zaman üniversite kazanmadı mı? Üniversiteyi kazanmadıysa bu çocuk nereye gidiyor? Evden çıktığı zaman. Ya da üniversiteyi kazandıysa neden hiç video yok? Görüntü yok lan. Emoş. Emoş kampüste ne yapıyor? Bunu hiçbir zaman sorusunu bulamadık. Ama Emoş'ta bir orospuluk olduğu kesin. Emoş'un ismi burada yazılı. Ve Emoş. Kalem. Haberin olsun. Kalemini kırmadım.
Biliyor musun, benim kalemimi kırdılar.
Geldik önemli hususlardan birine, Mehmet.
Dakikası da geride kaldı.
Evet, yirmi altısında kumardan para tutturdu. yirmi altı Ekim. yirmi yedi Ekim gece saatlerinde hediyesi olan varsa yazsın diye bir gönderi yolladı gruba. Hepiniz bilirsiniz ki sayın üyelerimiz. Bir gruba yazdıktan sonra bir daha cevap alınmadı neredeyse. Sadece Eren kardeşim kazandı yaptı. Teşekkür ederiz Mehmet'e ilk öncelikle ama şöyle bir husus var Mehmet. Diyorsun ki kendi başına bak, ben bunu demiyorum. Kendi başına yüz milyarın üstünde bir para tutturdun. Ve bu yüz elli milyardı büyük ihtimalle. Ortalama bizim hesaplarımıza göre ekip arkadaşlarımla beraber yüz yetmiş sekiz bin T L gibi bir ücret tutturmuşsun. Bu tabii ki bizim şeylerimiz. Bu az aşağı az yukarı gibi dolaşabilir. Peki geliyorum asıl soruya Mehmet. Harun'a altı bin beş yüz T L borcun varken Harun'a neden beş bin beş yüz lira borç verdin?
Kafamın içinde neden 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 neden
Pardon, beş bin beş yüz lira borcunu geri verdin. bin lira eksik.
neden neden
Mehmet bak ayağın denk al. O parayı bu cumartesine kadar verdin verdin. Vermedin öyle avukat, ne avukatı ne avukatı öyle. Ben oğlum nerede o kamera? O parayı alırım senden.
Şu beni bu kamera mı çekiyor? Ulan oğlum bak, bu parayı eğer Şubat'ın sonuna kadar ödedin ödedin bak. Ödemezsin sen ne mahkemesi?
Tamam. Mehmet bu parayı kumardan nasıl vurdu? Bu bence bunun bir araştırılması gereken hususlardan biri de bu. Yanlış mıyım Yusuf?
Doğru.
Bu kadar para. yüz yetmiş sekiz bin lira altı bin parayı nasıl vurdu?
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var.
Bunu araştırmalıyız yani. Senaryo olarak bilmiyor ama çok şu anda bir aklıma gelmiyor.
Beni bekleyen ne çok hırsın var.
Tabii olan neyse kimle vurdu bu parayı?
Tükenip gitmeyen sabrımdan aldırmam. Düşenle işiniz yok akılları karında. Güvenli dağlar hep tutundu dallara. Yüzüme gülenler bilenir ardından.
Gel gelelim şimdi Harun. Asıl o güne gidelim mi Harun? O güne. yirmi Ekim gece üç Harun.
Mayıs iki bin on. Tevfik hoşlanıyor benden.
Okuma.
Buradaki en uyumsuz insan o. Anadolulu, cahil. Neredeyse hiçbir iyi özelliğini geliştirmemiş. Ekibin casusu, ekibin katili. Sürekli bana
Gece üçte ne yaptın sen? Ha? yirmi Ekim gece üçte neden evden çıkıp otogara gittin Harun? Ve şöyle bir de bir iddia var. Gece üçte otogara gittikten sonra bir anda eve geri döndün.
Sebebi neydi ki?
Otogardayken nereye gitmeyi düşünüyordun? Veya birini mi karşıladın? Veya birini mi yolculadın? Birini yolculadıysan beni niye yolculamadın?
Sen kaldın içimde bir ben yandım boş yere tabi. Sen kaldın içimde bir yerdesin, bir yerde.
Gece üçte ne yaptın? Neyse Harun, tamam. Harun'u silelim buradan. Peki Hakan. Zenci göte geldi.
Yaklaşık bir buçuk iki aydır gezmediği şehir kalmadı. Burada notlar almıştı mesela. Amasya, Trabzon, Samsun, Yozgat, ne bileyim Ankara vesaire. Her gün farklı bir şey. Bize farklı bir şey söylendi. Sen farklı bir şey yaptın. Hakan, bu paranın kaynağı nereden geliyor? Hakan, bu paranın kaynağı nereden geliyor oğlum? Bu para nereden amına koyayım? Oraya gidiyorsun, mazot parası oraya gidiyorsun. Sen de benim bildiğim böyle para yok. Yeni araba alındı. Bunun sorumlusu kim? Bunu kim sordu? Yeni araba alındı bir güne bir gün gruba fotoğraf atmadın mı sen? Bir hayırlı olsun alırım diye. Jeep almadın mı lan şerefsiz?
Adam mısın Burak? Sen adam mısın? Adam mısın? Sen adam mısın?
Nereden geliyor bu para? Bir de üzerine kalkmışsın Amasya, Trabzon, Samsun, Yozgat'a gidiyorsun ya. Sormuyoruz sormuyoruz diye bu kadar da şey yapılmaz ama yanlış mıyım Yusuf?
Doğru.
Ne yaptın sen? Belediyeden şey rezidans mı yaptın? Ne inşaatı bu Hakan? Bu kadar. <clears throat> Hakan'ı sildik. Geldik Yiğitan'a.
Ayıp oluyor hocam.
Dostum olur kendisi biliyorum ama Yiğitan, kusura bakma, bunu sana da sıra gelmesi gerekiyordu ve geldi de. Sen fazla açıldın çünkü. Instagram'a hikaye attığın zaman canım sevgilim seni çok seviyorum vesaire vesaire gibi bir çiçek yollamışsın birine. Ya oğlum bak. Madem çiçek gönderdin. Madem gönderdin. Bunu niye Instagram hesabında paylaştın? Sonra niye sildin Yiğitan? Ve niye çiçek yolladın? Bana bir tane çiçek yollamadın lan. Bir tane. Amına kodum çocuğu. Bana bir tane çiçek yollamadın. Daha buradayım lan kaç aydır. Niye sevgiline gitti o çiçekler? Ve şöyle bir soru var. Amına koyduğum. Sen pavyona gitmeyi neden arttırdın? Bunun cevabını kim verecek bize? Her gün pavyondasın. Otellerde kalıyorsun. Arabalara biniyorsun. Vito'ya biniyorsun. Sevgiline çiçek yolluyorsun. Sonra geldim çalışmıyorsun oğlum, çalışmıyorsun. Elinde bir sanat yok. Bir zanaat yok. Çalışmıyorsun.
Geçiyor oğlum, yaşın geçiyor. Elinde ne sanat var, ne bir şey var.
Ama o Instagram hesabına çiçek göndermenin pavyona, bugün pavyona gidersen dikkat et Yiğitan. Kapıda bak bakayım siyah Vito var mı? Kaza kurşunla gitme bir anda. Haberin olsun diyelim. Devam edelim. Şimdi gel gelelim ki grubumuzun muhasebecisine, para basan babasına, bankasına. Gel gelelim ki. Biri bu soruyu bize gönderdi. Emre, çalışmak yetmiyor mu demişler. Kaç yıllardan beri çalışıyorsun. Peki bu çalıştığın para nereye gidiyor?
Yani baktığın zaman altında bir ne bir araba gördük. Ne yeni bir ev gördük, ne bir yatırım gördük, ne bir gezme gördük. Ne başka bir şey gördük, yok. Niye bu kadar para biriktiriyorsun Emre? Bu kadar para yetmedi mi? Para içinde yüzeceksin neredeyse Emre. Şimdi yeme bizi. Altınları bozsan evdeki. Küvete koyarsın, yüzersin o paralarla, ben anlamadım. Dolar yaparsın hatta. T L'yi geçtim. T L değil. Küvetin içine dolarları koyarsın. Üzerine dolarları atarsın, fırlatırsın böyle, köpüklenirsin, şampuanlarsın. Bir de bir osmini çekersin temizinden dolarla. Sonra dolar asitleri atarsın amına koyayım. Böyle paradan bahsediyoruz biz. Bu para nerede? Yoksa şöyle bir soru var. Emre bu parayla ne yapmayı planlıyor? Yoksa ve de çok büyük bir açıklama. Emre parayı kime yediriyor?
Kiralık evlerde son sürat hız. Akılda ve dilde bir tane kız. O da eski dostlarından farksız.
Peki Emre, sana soruyorum. Ver velhasıl. Ama ne zaman baksak Emre çalışıyor. Emre kurye, Emre kasada, Emre garsonlukta bir şeydi. Emre ne oluyor? Ama bu paraların kaynağını bir yerden sonra bulunacak. Bir sonraki videonun konusunda bulmuş olacağım. Bu parayı kime yediriyorsun Emre diye. Haberin olsun. Sana gelmeyeceğini düşünüyorsun ama sana da geldi Emre. Sen niye bu kadar çalıştın? Size ufaktan da bir kıssa okumak istiyorum. Hemen hızlıca. Bir gün padişah demirciye gidip diyor ki yarına kadar diyor bana üç yüz dört yüz tane diyor çivi yapmanı istiyorum diyor. üç yüz dört yüz tane çivi yapacaksın diyor. Ne demeye çalışıyorum bu konuda? Yiğitan senin götünü sikeyim. Ve Yiğitan, Emre'nin telefonunu niye açmadın acaba o gece? Sen o gece hatırlıyorsun. O gece Emre'nin telefonunu açmadın. Kafa kaldırmıyor mu yoksa? Yoksa boş mu yapacak? Yine lavuk sardın beni. Niye açmadın bilmiyorum. Bu da var. Bunu da göz önünde bulunduracağım. Şimdi gel gelelim ki göt radarına kim kaç puan aldı? Of.
Oh. Bağışlayın, bu arada çok fena kriz tuttu beni. Oh.
Şimdi arkadaşlar verilen puanları topladık. Göt radarı için gerekli şartları sağlandı. Bizle kimse dalga geçemez.
Bizde kimse dalga geçemez. Kardeşlerim bacaklarına bırakır döndü. Kirazlık.
Ve az önce Yiğitan bizi aradı bu videoyu çekerken. Severek dinlediğini iletti. Bizle kimse dalga geçemez. Haberiniz olsun. Şöyle bir durum var. Bu haftaki göt radarımızda açıklıyorum. Açıklıyorum. İki, iki kişi kaldı. Pardon.
<clears throat> Bu hafta Göt Radar'da iki kişi potada. Şampiyonluğu ele alacaklar. İkisinden biri.
Oo, çok kritik.
Sadece bir kişi Göt Radar'ın birincisi olabilir. Bu bir kişi kim? Birincisi on üzerinden dokuz puan alan Mehmet. Bir diğer isim şaşırmayacağınız üzere on üzerinden dokuz puan alan Yiğitan. Harun'un puanı onda altı. on üzerinden altı verdik Harun'un puanını. Emoş'a on üzerinden yedi verdik. Hakan on üzerinden sekiz. Emre on üzerinden sekiz. Potaya çıkan iki isim vardı. İkisinden biri şu an aklıma geldi. Emoş. Seni tam bu haftanın videosu olarak niye Agoni çalmıyor? Tuvalette sigara içerken Agoni niye çalmadı? Bunu da koyacaktım ama bunu haftaya sakladım. Hayırdır? Götün mü kalktı Emoş? Tuvaletlerde Agoni dinlerdin. Sen kimse sevemezsin. Mihriban vesaire. Ne oldu şimdi, niye Agoni değil onlar?
Madem bozacaktın neden düzelttin beni?
Bu da bir haftanın
Kafamın içinde neden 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 bırak?
veya bir haftanın böyle. Madem bozacaktı neden düzelttin beni? Kafamın içinde neden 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 bıraktın beni? Açıklıyorum arkadaşlar bu haftanın şok eden ismini. Hazır mısın? Hazır mısın? Mehmet. Bu haftanın göt radarından tam puan alıp diğer rakiplerini eze eze birinci olan tek bir isim var. O da Mehmet. Arkasından Yiğitan baş çekiyor. Ama bu haftanın göt radarına takılan bir kardeşimiz, bir abimiz. O da Mehmet oluyor. Onunla dokuz bir puanla, yüksek bir puan, gerçekten de çok yüksek bir puan. Mehmet oluyor. Mehmet Bey'i tebrik ediyoruz. Ödülünü bu videoyu izledikten sonra bize mesaj atarak, öyle WhatsApp'ta S M S atarak bizden isteyebilir. Mehmet Bey'i tebrik ediyoruz öncelikle. Bravo, tebrik ederiz. Mehmet Bey, tebrik ederiz. Göt Radar'ın birincisi siz oldunuz. Arkadaşlar bir sonraki videoda aklınıza takılan sorular, orospuluklar, götlükler, paranın kaynakları veyahut da ne gelirse aklınıza, neler neler olabilir. Her şey olabilir. Bunu bize yazarak bildirim oluşturabilirsiniz.
Belki bugün değil, yarın. Belki yarından da yakın. Haberiniz olsun. Hepinize görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Yarrağımı da yalayın.
Bin kere dönsen o güne, bin kere ihanet edecekler sana. Herkes doğasının gereğini yapar yeğen. Bin kere ihanet etseler sana, çaresi yok. Bin kere gidersin yanlarına.